Burası da iç ünitesi. 3 ünite dediğimiz yer burası. Aslında kartların olduğu, yönetim kartlarının olduğu bölüm. Burası. Gördüğünüz gibi burası. Burada sensörlerin, elektrik sisteminin bağlı olduğu yer. Bu da fan motoru. Fan motoru. Tabi burada fan yok ama yine de sistem çalışırken buna ihtiyaç duyuluyor. Burada bizim basınç göstergemiz var. Evet, bunun en can alıcı noktası şu gördüğümüz yaklaşık 20 santim kalınlığında olan eşanjör. Bu eşanjörün özelliği şu. Sıcak gaz gelip bunun gözenekler arasından geçiyor. Diğer gözenekler arasından da su geçerken suyu ısıtıyor. Bütün ısı pompasının mantığı bundan ibaret. Şu gördüğümüz devir daim pompası. Gördüğünüz gibi 3 kademeli bir devir daim pompası. Burada müşörümüz var. Hava müşörü, eğer hava varsa havayı buradan kendisi atıyor. Şu şekilde görebilirsem. Evet. İşte bir ısı pompasını yapmak için ihtiyacımız olan bu split iç ünitenin kartlarını alıyoruz. Alıp gelip buraya bağlıyoruz. Burada ne bağlı? Motor, fan motoru, kartlar, elektrik. Buradan çıkan elektriği de biz tabii ki oradan dış üniteden gelen elektriği buraya veriyoruz. Gerisinin hepsi burada. Hiçbir değişiklik yapmıyoruz. Burada dediğim gibi en önemli şey şuradaki eşanjör. Ve diğer, buradan istersen manuel yönetimde yapabiliyorsun. Bu da klimanın içindeki gösterge olan yer. İşte sıcak soğuk. Bu da bizim hava basıyoruz buna.
İçine biraz su dolmuş ama biraz daha hava bastığımızda buradan basıncı destekliyor ve su dolaşımını daha kolay hale getiriyor. İşin şey kısmı burası. Burada yine sensörlerin olduğu yerler var. Şu sensörü alıyoruz. Şu sensörü normalde ben bu odadaydı. Ama daha sonra karar verdim. Dönüş sıcaklığını ayarladım. Dönüş sıcaklığı dedim 20-25 santigrat olunca kapansın. Aynen öyle oluyor. Dönüş sıcaklığı 20-25 dereceye geldiğinde kendini kapatıyor. Düştüğü zaman tekrar çalıştırıyor. Bununla ilgili sorusu olan varsa yine cevaplayabilirim. Kendiniz alacağınız bir klima motorunu bir eşanjör yöntemiyle rahatlıkla dönüştürebilirsiniz. Peki başka ne var? İşte buradan gelen, motordan gelen bakır borular bunlar. İşte gaz geliş ve dönüş boruları. Burada yine istersen burada süzgeç var. Bu süzgeç kirlendiyse değiştirebilirsin. Burada aç kapa vanalarımız var. Bu da su takviyesi. Yaklaşık olarak 2 bar gibi bir sistem. Şurada benim yedek bir de takviye motorum var. Bunu başka bir şey için almıştım ama sonra daha hızlı ısıtması için bunu da kullanabiliyorum. Bura çıkış, yani eve giriş sıcak su girişi. Bu da dönüş suyumuz. Sıcak suyumuz yaklaşık 50-60 derece civarında bir su. Ve yaklaşık 2 saat içinde de evin içindeki su sıcaklığı değişiyor. Şimdilik yapacağımız şey bu kadar. Yine sorulara göre, duruma göre bilgi paylaşımı da yapacağım. Hatta şunu alıp şuradan, evet, gördüğünüz gibi burada sensörler var. Basınç sensörü.
Oldukça kolay. Bu da şu beyaz olan su, eğer basınç fazla olursa suyunu buradan atabiliyor. Sıcak su buraya kadar 20'likle getirilip buraya 32'lik boruyla çıkış yaptık ama bu da 32'likli olabilirdi. Oldukça basit bir sistemimiz var. Bu eşanjörler internette fiyatını öğrenmek mümkün. Evet. Bütün bilgileri sizinle paylaşabilirim. Merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz. Şimdilik bu kadar.